Badem ağacım çiçek açmış, görüyor musunuz? Pembe pembe. Dur göstereyim size. <clears throat> Şuradaki badem ağacım pembiş pembiş açmış. <laughs> Sanırım gerçekten bu sene galiba güzel badem verecek. Selam arkadaşlar. Halim böyle biraz şişikliği gitti galiba. Şurada görüyor musunuz? Böyle yeşil sarı oldu. Sanırım bu güzel mosmor falan olacak. Böyle bir şal taktım ki şimdi biraz Markus dedi ki hava falan güzel, dışarıda gezelim diye. Dedim insanlar görecekler, diyecekler ki kocam mı seni dövüyor diye. <laughs> O yüzden böyle kapattım. Şimdi arabayı bineceğiz. Ve biraz bir yere gezmeye falan gideceğiz. Biraz benim ağrım geçti. Bugün Markus, ich bin noch gar nicht angeschnallt.
Ich dir halten.
Ja, sieht man gar nichts. Perşembeden beri hiç doğru düzgün yemek yemedim. 3 kilo verdim. Yani bu konuda çok güzel bir şey. 4 gün içinde ben 3 kilo veremezdim hiçbir zaman. Neyse. Yutkunurken falan biraz daha ağrıyor. Ne diyordum? 3 gün boyunca işte Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar 4 gün boyunca aslında 3,5 gün diyelim. Doğru düzgün bir şey falan yiyemedim. Sadece çorba, o bebek mamaları falan var ya. O da çok az gerçekten çünkü ağzımı doğru düzgün açamıyorum. Ve konuştuğum zaman da ağrıyor zaten. Bugün ilk defa şöyle Çin mantıları olur ya. İçinde tavuklu falan, tavuk eti bilmem ne, sebze falan var içinde. Onlardan 4 tane yedim bugün. <laughs> Süper. Yani bütün günüm 4 tane mantıyla. Şu kadar büyüklüğünde. Neyse. Öyle arkadaşlar, biz biraz gezeceğiz. Siz de yanımıza alıyoruz. Bir göl var bizim bu yakınlarda. Orası çok güzel. Oraya belki gideriz. Öyle. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bizim Türk gençleri burada. Görüyor musunuz? Evlenme teklifi edecek. Benimle evlenirmisin diye. Ama sanırım akşama doğru, tam olarak bilmiyorum ama. Belki biz de görürüz. İnşallah kız evet der. <laughs> Bu bizim ufak gölümüz. Ufak değil ya, bayağı bir büyük aslında yani şu tarafı zannetmeyin, burada böyle bir çevrim yapıyor yani. Yani sırf buraya kadar, sırf buraya kadar falan değil. Yazın işte burada normal suya falan girebilirsiniz. Ben daha hiç girmedim. Ben gölde falan gezmeyi, yüzmeyi zaten hiç sevmiyorum. Ama böyle yani burada böyle yeşillik falan var. Şunlar ufak evler üstünüzü değiştirmek için. Normalinde şunların üstünde tabii ki her seferinde bir yardım kurtarıcı işte oluyor. Ama işte böyle yani. Bunun etrafı.
Riesenbuchstaben haben die.
Mhm.
Guck mal die silbernen. Zeig mal.
Yeah. Markus çok hoşuna gitti. Çok tatlı gerçekten ya. Başarılar dilerim. İnşallah kız evet der. Sanırım ki evet der. <laughs> Hepsi Türk. Gördünüz zaten benimle evlenir misin diye yazıyor. Çok sevindim gerçekten. Bu etrafı yani bu gölü şuradan işte etrafına falan daha çok bu gördüğünüz taraf değil, dediğim gibi öbür tarafta da var. Etrafını böyle yürüyebiliyorsunuz tamamen. Galiba wie viele Kilometer sind das einmal drum rumlaufen? 14?
Weiß nicht, ich hab
Galiba 14 kilometre mi ne falan yürüyorsunuz çevre çevre yürümek için.
Aber ich glaube nicht 14,4 höchstens.
Nein, keine 4.
Wir haben da eine halbe Stunde gebraucht.
Es gibt eine kleine und eine große. Da gibt es auch so eine Brücke.
Ach so, okay. Kann sein, ja.
Aslında yarı gölü de yani bir geçebilirsiniz. Böyle bir tane köprü var. O zaman yarısını tabii ki yürümüş oluyorsunuz. Böyle yani mis gerçekten temiz havada. Böyle. Bir de burada evlenme teklifi. Çok hoşuma gitti gerçekten. <laughs> Burada bir Markus. Markus. <clears throat> Çok tatlılar değil mi?
Wo ist sie?
Geliyor galiba gelin hanım.
Biz duygulandık nasıl olduysa.
Da sieht man nichts.
<laughs> Du bist auch mal emotional geworden.
Ja.
İkimiz de yaptık. <laughs> Ne bileyim, çok güzeldi gerçekten. Şansa bak, değil mi? Was für ein Glück, oder? Hierher zu kommen und sowas.
Ja. Ja.
Ja, bir de bizim Türklerden. Daha da güzel. Gerçekten güzel oldu.
Alter, auf jeden Fall alles Gute, falls wir uns <laughs>
<laughs> Belki bu videoyu izlerseniz tabii ki size mutluluklar diliyoruz.
Tebrikler.
Tebrik ediyoruz. Umarım bir yastıkta kocasın Allah sizi. Ve umarım hayatınız boyunca mutlu olursunuz. Şimdi eve geldik ama eve gelmeden önce dondurma aldık bize. Spagetti dondurması.
Şurada görüyor musunuz? Şöyle. Dediğim gibi altı krema, spagetti dondurması. Ondan sonra çilek sosu ve Hindistan cevizi. Böyle yani. Günaydın arkadaşlar. Bugün pazartesi, Markus işte. Ben evdeyim perşembe gününe kadar. Perşembe günü dikişler alınacak. Belki cumaya kadar gene beni evde bırakırlar. Tam olarak bilmiyorum. Gördüğünüz gibi şişmeye değil de morlaşmaya falan başladı. Ama size bir şey göstereceğim. Çünkü yeni bir tane çöp tenekesi sipariş ettik. Şu Vesco firmasından. Ben size daha güzel göstereyim. Şöyle bir tane gri renginde galiba. Açayım ben onu hemen. Çünkü biz dedik ki mutfakta şu hemen lavabonun altında çöp tenekesi falan var ya, orasını kullanmak istiyoruz. Yani oradan çöp tenekesini almak istiyorum tamamen. Ve bütün temizlik malzemelerimi falan koyacağım oraya. Ondan sonra belki şuraya <clears throat> fırınlar hepsi toplanacak da, yani öyle bakmayın gerçekten. Sonra buraya kağıt çöpün yanında ve bio çöpün yanında işte normal çöpü koyacağız diye böyle düşünmüştük. Ama ben şimdi bunu bir açayım. Ha, Markus bunu siyah sipariş etmiş. Ben gri istiyordum, olsun. Bayağı ağırmış ya. Ha, okay.
İyi ya, benim hoşuma gitti. Siz ne diyorsunuz? Bence dizaynı falan çok güzel değil mi? Yani böyle ne bileyim sanki böyle bir eski kutu gibi görünüyor falan. Bir de hoşuma giden böyle hemen kapanmıyor. Yavaş yavaş kapanıyor. Bir de buradan bastın mı açıkta bırakabiliyormuşsun. Bayağı büyükmüş. Bu güzel temizlenir de. Yani plastikten zaten güzel yani yıkanılır da. Benim hoşuma gitti. Evet. Selam arkadaşlar. Ben bu sabahleyin hiç kahvaltı edemedim. Şimdi saat 1'e geliyor veya saat 1.30'a geliyormuş. Kendime ufak bir yemek yaptım. Pancar çorbası, kırmızı pancar çorbası. Gene 4-5 tane Çin mantısı, bir de yanında soya sosu var. Bugün soya sosuyla bir deneyeceğim. Böyle yani ve <laughs> vlogu da burada bitiriyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kusura bakmayın gerçekten hiç yani bu hallen size böyle atraktif veya ne bileyim dışarılarda falan bir vlog çekemiyorum bu aralar. Ama yeni enerjiyle, sağlıkla gene her şey geriye dönecek. Kendinize lütfen iyi bakın. Bay bay.